Sizce tuvalette kim var? Uzun bir tuvalet var kapının önünde. Kim var acaba tuvaletin içinde? Tatasını yapan bir fil mi? Uzağa gider. Onun bu isteği içeride basta tim olabilirdi. Dünyanın en çok tisini yapan bir balina mı? Ya da satıs bir taptan mı? İsini savuran bir vombat olmasın? Sevimdi mi sevimdi? Yoksa tap bir penguen soğuktan donmuş çisi. Belki acı biber yemiş bir derdedan. Belki de yavaş bir kaplumbağa. Acele etmeden yaşayan kim olursa olsun kayamaz içeride bunca zaman. Acaba bir su aygırı tuvaletin tapağına mı sıkıştı? Ya da bir fare midesini bozdu. Yedikten sonra tiyamayı pastayı. Yoksa bir kedi mi bu? Yüzdürüyor tatamayını. Tuvalette kim var? Bilmek istediğimiz bu işte. Niye bu kadar yavaş? Neden hala içeride? Dayanacak halimiz kalmadı. Artık sıra bizde. Acaba bir timsah mı kesiyor tırnak yayını? Veya aynaya batan bir leopar değiştiriyor noktacık yayını. Tuvalette kim var? Yok ki hiçbir ipucu. Kapıya tak tak vurmak. Yapacak tek şey bu. İnce bir ses duyuldu. Pardon dedi. Tuvalet dolu. Sadece yapıyorum annemin dediğini. Acele etsem de arıyor tüm vaktimi. İçeriye bakınca ne gördük dersiniz? Setis toydu. Yavru ahtapot yatıyordu. Setis küçük elini.